İçimi bir yangın sarar, mümin senin için ağlar. Ümmet sana umut bağlar, özledik seni ey Tahem o. İçimi bir yangın sarar.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidil evvelin vel ahirin. Ve habibi Rabbil alemin seyyidina Muhammedin Taha'l emin. Men erselehu'llahu rahmeten ve huden lil alemin. Ve ala sairi ihvanihi minen nebiyyin vel murselin. Ve آل كل وصحب كل والصالحين. Ama ba'du, aziz Müslümanlar, Allahu Teala El-Kehf suresinin yirmi dokuzuncu ayetinde şöyle buyurmaktadır. Estaizu billah. Ve in yestagîthû yuğâthû bimâin kel-muhli yeşvil vucûh. Bi'se'ş-şerâbu ve sâet murtefakâ. Allahu Teala bu ayette cehennemdeki kafirler hakkından bilgi vermektedir. Susuzluktan dolayı bir içecek için imdad dilerlerse onlara içmeleri için eritilmiş kurşun, eritilmiş bakır veyahut yanardağdan patlayan lavlar gibi vücudu, yüzü haşlayan bir içecek onlara gönderilir. Ne kötü bir içecektir ve ne kötü bir yerdir. Evet değerli Müslümanlar, Allahu Teala bu ayette cehennemdeki kafirlerin görecekleri azaptan bir örnektir. Kafir olan kimse Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisine göre vücudu o kadar büyük olur ki dişi Uhud dağı kadar olur. Vücudu o kadar büyük oluyor ki daha fazla azap görsün diye.
Bu kafir olan kimse cehennemde yanarken vücudu o lavlar gibi eritilmiş kurşun gibi akıp gider. Diğer kafirler ise onu içerler. Bir taraftan kafirin, kafirin vücudu erip gidiyor, lavlar gibi yanardağ patladığı anda nasıl lavlar akıyorlarsa, bu lavlar yakıp gidiyorlarsa, kafirin vücudu eridikten sonra öyle akıp gider. Diğer kafir ise bunu içer. Diğer kafir içtikten sonra vücudu da yanar, erip gider. Diğer kafir de içer ve hakaza. Bi'se şarab, ne kötü bir içecektir. Ve sâet murtefaka, o yer ne kötü bir yerdir. Ed-Duhan suresinde geçtiği gibi kel muhli yagli fil butun, yani karnlarında öyle eritilmiş kurşun nasıl kaynıyorsa, bu lavlar nasıl kaynıyorsa öyle azap göreceklerdir. Kafir olan kimse bundan içtiği zaman içeride hiçbir şey kalmaz. Onunla birlikte dışarıdan da yanar. Ka'b-ül Ahbar radıyallahu anhu der ki, Allah'ın adına yemin ederim ki cehennem doğuda, sen de batıda olursan, tabi burada doğu ve batı dediğimizde memleketimizin doğu ve batısı değil, dünyanın doğusu ve batısından bahsediyoruz. Onun arasındaki mesafe beş yüz senelik bir mesafesi kadardır. Cehennem senden beş yüz sene uzak olursa ve bir pencere açılırsa sıcaklığından dolayı diyor ki Ka'b-ül Ahbar Hazretleri, beynin kaynar, beynin eriyecek ve burnundan akar diyor. Sadece bir pencere açılırsa ve senden beş yüz sene mesafesi kadar uzak ise, bu şekilde beynin erip burnundan akacaksa cehennemin içine girmek ne demektir? Bundan dolayı Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadis-i şeriflerinde bizleri cehennemden sakındırdılar. At-Tahrim suresinde geçtiği gibi Ya eyyühellezine amenu qu enfusekum ve ehlikum nara. Ey iman edenler, kendilerinizi ve ailenizi cehennemden uzaklaştırınız. Çünkü cehennemin azabı çok büyüktür.
Evet değerli Müslümanlar, Allahu Teala hepimizi cehennemden kurtulup azapsız cennete girenlerden eylesin. Vallahu subhanahu ve teala a'lem ve ahkem. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.